Dışarıdan al.
Sokakta satılan gıdalar, bütün sokak lezzetleri dünyada aslında çok fazla tercih ediliyor. Bütün ülkelerin aslında kültürünü yansıtan bir şey. Lakin güvenli şartlarda üretilmediyse bir gıda ister restoranda tüketin, ister sokakta tüketin, bu zehirlenmeye sebebiyet verir. Konu seyyar olarak nereden geldiği belli olmayan mal satıp gidecek olan satıcılara gelince iş değişiyor. Hatta gözünüzde canlansın. Seyyar satıcılarda satılan pilav üstü tavuk, seyyar köfteler veya seyyar kokoreç, efendim bir tepside satılan midye dolma. Nereden aldı malı, nerede üretti, hangi koşullarda satacak? Üstelik ortam sıcaklığı dediğimiz 5 ila 60 derece arasındaki sıcaklık aralığı riskli bir aralıktır. Ve sokakta satılan gıdalar bu riskli aralıkta. Uzun süre toz toprağın altında, güneş ışığının altında, uygun olmayan sıcaklıkta muhafaza edilen gıdalar da patojen denilen zararlı hastalık yapan bakteriler ürer. Onlar da üremekte kalmaz, oraya toksin bırakır. Yani zehirlenmek için sebepler artıyor. Bir başka durum, şimdi gıda zehirlenmesi konusunda neler çok risklidir ve hangisini tepeye koyarsanız derseniz ben tavuk, kümes ürünleri, daha sonra et ve et ürünleri, kırmızı et ürünleri, işlenmiş et ürünleri ve deniz mahsulleri. Dolayısıyla midye denilen kabuklu deniz ürünleri taze olsa dahi, altını çiziyorum, taze olsa dahi uluslararası kaynaklarda alerjen olabilir diye bir uyarıda bulunur. Onun için 5 yaş altı çocukları özellikle ilk defa yiyeceklerse bu kabuklu deniz ürünlerini, yani deniz tarağı, Kabuklu midye, efendim diğer bütün kabuklu olan deniz ürünlerini çocuk yer yemez alerjik reaksiyon gösterebilir. Ondan dolayı ilk defa deneyimleyecek kişilerde biraz daha dikkatli olmak lazım. Bir başka özellik, midye denizin kirli olan kısmını filtre etme özelliği vardır. Dolayısıyla kirli sularda avlandıysa, nereden geldiği belli değilse o kirli sulardaki içerideki bitkisel mikroorganizmalar, yani algleri kendi bünyesine alıyor, onların toksinlerini kendi bünyesine alıyor. O da yetmiyor. Çevrede kirleticiler varsa ağır metal yükü onu kendi bünyesine alabilir. Ama temiz bir midye her yerde tüketilebilir. Ağzına attığın her lokma o lokmadaki riskleri de sana getirebilir. Dolayısıyla şimdi bu acılı ailenin, hepsine başsağlığı diliyorum. Yediği farklı gıdalar var. Tavuk tantuni yedikleri söyleniyor. O da oteldeki çalışanların sanırım ifadelerine başvuruluyor. Tavuk tantuni, kokoreç, ekmek arası sucuk ve midye dolma. Bu dördü de eğer kötü şartlarda hazırlandıysa zehirlenmeye sebebiyet verir. Şöyle düşünüyorum. Şimdi hastanelerden gelen başka zehirlenme vakası da yok. Aile birkaç ürünü kumpir satan bir mağazadan yediği için şu algı oluşmuş, hani kumpir yediler diye. Sanırım tabii ifadede işte tutanağa geçen durumlarda kumpirciye girdikleri ama farklı gıdalar tükettikleri. Tutanakta geçen büyük bir ihtimalle yanılmıyorsam tavuk tantuni, kokoreç, ekmek arası sucuk ve midye dolma. İşte ailenin tükettiği, tabii hepsi de hepsinden tüketmemiş, midye dolmayı hepsi yemiş, diğerleri farklı farklı parça ürünler. Mikrop ayrıdır, toksin ayrıdır. Toksini kaynatsan da, pişirsen de, dondursan da etkisi azalmaz. Zehirdir. Dolayısıyla hep şöyle bir yanlış inanış var bizde. Aman kötü hazırlansa bile nasıl olsa pişireceğiz. Pişirince bütün mikrobu kırılır. Bu çok hatalı bir düşünce. Evet, mikrop konusunda haklısınız ama toksinler pişirince azalmıyor. Dolayısıyla kötü şartlarda hazırlanmış bir gıda mikroorganizma ürediği gibi orada bir de zehirli bir miras kalıyor, toksin denilen. Şimdi kumpir karışık bir gıda. İçerisine pek çok ürün giriyor. Ne riskli olabilir? İçerisine kullanılan mayonez veya işlenmiş et ürünleri, yani sucuk, salam, sosis ilave ediyorlarsa, bunlar kötü şartlarda hazırlanmışsa şunu söyleyebilirim. Kumpirin malzemelerine bir baksınlar. Gözlerinin önünde çünkü koyuyorlar ya. O gastronomik küvetlerde sulanma varsa, Ekşi bir koku varsa, durup dururken ürün sulanmışsa demek ki doğru soğutulmamış demektir ve büyük sağlık sıkıntısı yaratır. Midyede bunu gözle fark etmek mümkün değil. Hele ki bunlar genelde gece satılıyor ve kokusundan çok anlayamayabilirsiniz. Hani bir tane midyeyi açtın, kaşığı daldırdın. Ama kötü bir koku burnunuza gelirse bence hiç tüketmeyin yani. Olur. Hani tüketirken ekşi bir tat var, kötü bir koku var, bir gariplik var bunda dediğin an onu hissediyorsan olduğu yere bırak, hiç tüketme. Vatandaşlar güvenilir yerlerden alışveriş yapmaya özen göstersinler, güvenilir markaları tercih etsinler. Bu çok önemli. Her türlü, ister et, ister tavuk, ister deniz ürünü. Lütfen nereden geldiği belli olmayan, ya burnuma çok güzel koktu. Güzel, tamam kokuyor da ama gıda güvenliği anlamında problem varsa bu sağlık riski anlamında size büyük problemler yaratır. Onun için lütfen ambalajlı ürün alıyorsanız üzerindeki etiket bilgilerine bakın. Nerede üretildiğine bakın. Onun için bir şey yiyorsanız muhatabı da olsun karşısında. Yani ambalajlı ürünse paket üzerine etiket bilgileri olsun. İşletme kayıt numarası, onay numarası gibi, açık adres gibi, kim üretti belli olsun. Restorana da gidiyorsanız kasa arkasında yasal izinleri olsun. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından denetlenmiştir. Belediye ruhsatı vardır, işletme ruhsatı vardır. Ve genel olarak bir hijyen kurallarına uyuyorlar mı diye bir göz gezdirmekte fayda var ve tabakta kötü bir koku varsa lütfen tüketmeyin. Gıda güvenliği hakikaten bir milli güvenlik meselesi, halk sağlığı meselesi ve gıda zehirlenmeli ekonomik kayba da sebebiyet verir, iş gücü kaybıdır, halk sağlığı sorunudur, insan sağlığını etkiler. Onun için lütfen güvenilir gıdaları tercih edin. Bir uygunsuzluk varsa da Alo 174 gıda ihbar hattı, tüketici danışma hattına bildirin.
Evet, sokak lezzeti tüketiyorum. Ayrıca kendi işletmem de var. Ben kendi üretimimi kendim yapıyorum. Bunlara çok dikkat ediyorum. 10 senelik bir işletmem var. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Burada önemli olan herkesin bildiği güvendiği yerden yemesi. Başka yerden yemek ya çok sağlıklı değil. Aslında kendi evinde yapmak her zaman daha iyi ama bildiğin güvendiğin bir işletmeden yersen de hiçbir sorun, hiç sıkıntı yaşamazsınız. Genellikle Tarım Bakanlığı'ndan onaylı yerlerden yemek yiyorum. Yani ya çok fazla kumpir ya çok tercih etmiyorum ama midye yiyebilirim güvendiğim bir yerden o da olursa.